Çok değerli Avrupa Medya takipçilerimiz, evet, hepinize tekrar hayırlı bayramlar efendim. Malum bugün mübarek Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Biz bugün neredeyiz efendim? 11. Viyana'dayız efendim. Speedcar'dayız. Şöyle adresini zaten sizlere yayınımızın ön tarafına yazıyoruz ama ben yine de adresi şöyle bir sizler için tekrarlıyorum efendim. Sofie-Lazersfeld-Straße numara 16 11. Viyana. Speedcar'ı genelde zaten Viyana'daki çoğu ve Viyana çevresindeki çoğu takipçilerimiz biliyor. Efendim, izine gidecek olanların malum biliyorsunuz bu yılda yine uçak fiyatları aşırı derecede pahalı olduğu için izine gidecek olanlar, ana vatana gidecek olanlar ne yapıyor efendim? Araçlara yönelmeye başladı. Onun için de biz de sizler için ne yaptık efendim? Bugün Speedcar'ı ziyaret ettik. Burada yine şöyle araçları biraz sizlere tanıtmak istiyorum sevgili takipçilerimiz. Mercedes E220 2017 model, 110.000 kilometre. Bunlar 194 PS arkadaşlar. Şu andaki fiyatı bunun 30.000 artı 1 yıl garantili servisi yapılmış. Tabii ki taksitle de ödeme imkanına sahipsiniz efendim. Yine şöyle araçla ilgili biraz sizlere bilgi vermek istiyorum. Full donanım. Bunlar da biliyorsunuz her şey var. Bunları kullananlar zaten bu araçla ilgili bilgi sahibi olanlar biliyordur. İçini şöyle gösterecek olursak tüm takosu elektronik her şeyiyle içi donanımı harika bir araç. Şöyle boyasına da baktığımız zaman herhangi bir çizik, vuruk veyahut da öyle herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tertemiz, pırıl pırıl E220 gerçekten biliyorsunuz Mercedes'in en iyi motoru bu araçlarda. Ekonomik olduğunu nereden biliyorsunuz diyeceksiniz eğer. Aynı araç bende de var. Uzun yolda 4,5 litre mazotla sizi gideceğiniz yere doğru taşıyor arkadaşlar. Gerçekten çok ekonomik. Bunlar biraz önce de bahsettim. 194 PS olanlar, 220'nin 194 PS'i gerçekten izine gidecek olanlar mutlaka ve mutlaka bu aracı düşünebilirler. Tam izin aracı, şehir içinde de çok iyi bir araç. Yani ekonomik olarak gerçekten uzun yol ve şehir içinde kullanabileceğiniz böyle pırıl pırıl, modeli de iyi. Yani kilometresi çok uygun arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman 110 bin bu araç için gerçekten inanılmaz güzel bir kilometre. 30 bin fiyatı, bilmiyorum. Tabii ki araçlarda biliyorsunuz pazarlık payı ne kadar olsa da oluyor. Taksitli ödeme imkanı var sevgili takipçilerimiz. Sadece yapmanız gereken Speedcar'a gelip burada Fatih Bey kardeşimizle görüşüp bu konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Hemen onun yanında yine Mercedes'in şöyle onu da görüntülemek istiyorum. Hemen şöyle anlatayım biraz. Mercedes'in GLE 500'lük 4 matik benzinli arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 456 PS, fiyatı 43.000 euro. Evet, bu araçta da tabii ki insanlar bu aracı da alabilir. Güçlü araç seven tabii ki insanlar da oluyor. Böyle güçlü bir araç almak istiyorum, ben güçlü bir araçla izine gitmek istiyorum diyenler için de böyle burada Mercedes'in Jeep'i var. Şöyle gösterelim. Etrafını şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Neredeyiz? Evet, ekranlarda görüyorsunuz zaten. Speedcar'dayız. Artık Speedcar'ın buradaki binası da bitmek üzere. Buradan Bekir Bey gerçekten inanılmaz özveriyle kendisi dahil çalışarak binayı bu hale getirdi. İnşallah kısa zamanda bitecek. Burada da siz değerli müşterilerine ikinci el araçlar ve sıfır araçlarla hizmet vermeye devam edecek. Dediğim gibi Mercedes var. Yine burada ben spor arabayla Türkiye'ye gitmek istiyorum, yani ben spor araba kullanmak istiyorum diyenler için de burada Audi var. Audi'nin yanında tekrar bir Audi daha var arkadaşlar. Aile arabası. Q7 izin arabası mı? Evet. Büyük aileler için gerçekten izin arabası. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ederim izine gidecek olanlar için. 5 kişilik bir aile uçakla izine gittiğimiz zaman zaten hesabınızı siz kendiniz yapmalısınız arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz uçak bileti parası ödüyorsunuz. Araç aldınız. 3 yıl izine gittiğiniz zaman zaten araç size gerçekten kar kalıyor. Sadece uçakla izine gitmek yeterli olmuyor ki. Gittiğiniz yerde de araca ihtiyacınız var. İşte taksiyle giderseniz taksi parası, Türkiye'de araç kiralarsanız bunların hepsi maddi olarak sizi ne yapıyor? Yıpratıyor. Bu aracın fiyatı 26.890 euroymuş. 5 kişilik aileyle bu araçla izine gittiğiniz zaman zaten otomatikman bu yıl 6.000 eurosunu geri tasarruf etmiş oluyorsunuz. 245 PS bu araç arkadaşlar. Şöyle biraz 2015 model, 200.000 kilometre. Evet, bu da gerçekten izin için çok ideal, çok kullanışlı bir araç olduğunu düşünüyorum. Bilhassa kalabalık aileler için Q7 4 çeker. Şöyle baktığımız zaman buradaki araçların kendileri de tamirci oldukları için arkadaşlar buradan aldığınız araçların otomatikmen bir yıl Speedcar garantisi var. Artı aracınızın servisi yapılıyor, artı pickle yenileniyor ve bakımı yapıldıktan sonra sizlere teslim ediliyor. Yine burada bir Audi kombi var. Yine daha uygun fiyata ben Audi almak istiyorum veya çok yük taşıyorum, kombi arabaya ihtiyacım var diyenler A6'nın kombisi var. Yine burada BMW var. Yine BMW'nin yanında burada bakın yine Audi Q5 var. 3000'lik motor var üzerinde. 3000'lik motor olan 258 PS, 30.000 euro, kilometresi de 108 binde arkadaşlar. Daha aracın kilometresi 2016 model ama sadece 108 binde. Evet. Yine burada aile arabası isteyenler için Seat var arkadaşlar. Görüyorsunuz Seat Alhambra. Şöyle baktığımız zaman daha ekonomik. Tam aile arabası. Kilometresi 171 bin. Otomatik vites. 150 PS. Evet, şöyle hemen gösterelim. Hem de rengi beyaz. İçini görüyoruz efendim. Ekranını, içinin koltukları bakın tertemiz, pırıl pırıl. Tam izin için bir aile arabasını da bunu da tercih edebilirsiniz. Hatta arkasında böyle hangi kuplung da var. İsteyenler için, lazım olanlar için. Hemen onun yanında yine burada bir BMW var. Çok araç var arkadaşlar. İzine gidecek olanlar mutlaka buraya uğramalarını tavsiye ediyoruz. İlla ki sizin bütçenize, sizin isteğinize göre, sizin zevkinize göre de araç bulmanız mümkün burada. Hemen burada BMW'yi de görüntülemek istiyorum. 520 dizel. Şöyle hemen onun da bilgilerini verelim. 2018 model 108 bin kilometrede 190 PS ve 31.490 euro. Değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Evet, BMW severler için yine burada 24.000'e, pardon 34.000'e X5 var. 2014 model otomatik 381 PS diesel. Oo, gerçekten kuvvetliymiş. 381 PS diesel. Yanlış mı gördük? Tekrar bakmak istiyorum. 2014 model 141 bin kilometre diesel otomatik 3000'lik motor var. 381 PS arkadaşlar. 34.690. Evet, gerçekten 381, yani 300'den fazla bir PS bu araç için harika bir araç. Gerçekten inanılmaz güzel. Yine burada firma sahiplerine duyurulur. Firmalar için taşımacılıkta kullanabileceğiniz Kastenwagen dediğimiz Mercedes var burada. Buyurun efendim. Yine burada Mercedes'imiz var. Mercedes lazım olanlar için şöyle Mercedes Vito 2019 model 107.000 kilometrede 88 PS. Fiyatı da 19.990. Evet, 19.990 firma adına alabilir. Taksitle ödeyebilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Yine burada Kastenwagen dediğimiz Mercedes'in Vito'su. Evet, yine burada VW'nin Tiguan var. Gerçekten bunlar da çok güzel araba arkadaşlar. Kullananlar anlatıyor. Gerçekten bu 4 çeker. Munition yazıyor zaten üzerinde. Beyaz renk, yani güneşte kızmayan bir renk. Gerçekten bizim araçlar el yakarken bu beyaz araçlar gerçekten inanılmaz güneşi almıyor. Beyaz. Bunun fiyatı da sormuştum. Fatih kardeşimiz bunun fiyatı 30 civarında falan demişti. Şu anda da listesi asılmadı. Onun için de bu aracı değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Yine burada Golf var. Eğer bugün araçları görüntülemekten zaman kalırsa içeriye de biraz gireceğiz. Burayı biraz hızlı geçmek istiyorum. Önümüzdeki haftalarda yine yayın yaparız. Firmalar için böyle custom wagonlar var arkadaşlar. Buyurun efendim. Şöyle Ford var, Renault var. Burada Opel var. Yine burada Mercedes Vito var. 19.900 aynı fiyat diğeriyle. Burada çok araç var sevgili takipçilerimiz. Yeter ki sizler hangi aracı istediğinizi ne yapmanız lazım? Tespit etmeniz lazım. Hyundai var. Yine burada bir büyük Renault'un daha büyük aracı var. Custom Wagon olarak. Evet, biraz da içeriye geçmek istiyorum sevgili takipçilerimiz. İzine gidecek olanlar. Aracım var, tamir ettirmek istiyorum derseniz. Aracım var, bakımını yaptırmak istiyorum. Aracım var, yeni lastik almak istiyorum diyenler için adresi size ne yapıyoruz efendim? Biz söylüyoruz. Speed Car. 11. Viyana'dayız efendim. Mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. A'dan Z'ye tüm araç bakımları. Sigortayla ilgili kaza esnasında yaptırabileceğiniz tüm işlemler. Siz sadece aracınızı buraya getiriyorsunuz. Diğer işlerle buradaki görevli arkadaşlar ilgileniyor. Lastikler, evet, aynı zamanda Petlas'ın ana bayisi kendileri. Hemen lastik bölümüne doğru geçeceğiz. Tamirhane bölümünden de kısa bir görüntü aldıktan sonra tabii ki burada kaporta boya bölümünü önümüzdeki hafta yayınlayacağız inşallah. Orada da araçlar dolu şu anda. Yine buradan aracınızı buraya bıraktığınız zaman böyle küçük vagonlar var sizlere rezerve vagon olarak verilip onlarla işinize gidip gelebiliyorsunuz. Bunu da buradan belirtelim sevgili takipçilerimiz. Araçlarla ilgili Audi, hemen bakalım Audi A6 kombi var mı ustam demiş. Hemen geri dönüyorum sizin için. Yorumları çok güneş olduğu için arkadaşlar bir de aynı anda iki yerden yayın yapıyoruz ya, onu pek göremedim ama şu anda yorumunuzu gördüm kardeşim. Hemen şurada bir tane Audi A6 burada var bir tane ama üzerinde daha fiyat listesi gelmemiş. İsterseniz bir telefon edin. Canlı yayında gördüm kardeşim. O Audi A6'nın fiyatını bana söyler misiniz deyin. Google'den ve diğer sosyal medya ağlarından girdiğiniz zaman Speed Car diye istediğiniz zaman oradan telefon numarasını bulabilir. Fatih Bey'e ulaşabilirsiniz. Evet, 2700'lük A6 dizel. Bilmiyorum sizin istediğiniz bu mu?
Evet, 2700 2.7 motor var. Hemen içini şöyle görüntüleyelim bakalım, otomatik mi? Evet, otomatik vites, içi deri. Şöyle kavun içi rengi. Arkadaşlar şöyle kaportasına bakıyorum. Güzel. Hiçbir öyle dikkate alınacak bir herhangi bir hasar yok araçta. Gerçekten harika. Bunu telefon edip sor. Şimdi listesi asılmamış daha. Herhalde yeni geldi. Numarasından biraz sonra canlı yayından sonra numarasını ben zaten yukarıya Avrupa Medya Facebook sayfamızdaki başlığa yazacağım. Oradan da numarasını alabilirsin. Veyahut da Google'den girip Speed Car diye oradan da numarasını alır. Kendilerine sorarsın. Yeni gelen izleyicilerimiz için, izine gidecek olanlar için gerçekten çok harika bir aracı tekrar görüntülemek istiyorum. Arkadaşlar 2017 model Mercedes E220 110.000 kilometrede 194 PS olanı, full donanım. Full donanım. Şöyle bakalım efendim. Orijinal Mercedes jantları üzerinde. 30.000 euro. Taksitle ödeyebilirsiniz. Taksit imkanı var. Garantisi var. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz sevgili takipçilerimiz. Devam ediyoruz efendim. Evet, ön tarafa geçiyoruz. Tabii ki burada bir de izine gidecek olanlar mutlaka ve mutlaka arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Aracınızda herhangi bir aksaklık var. Türkiye'ye gidiyorum nasıl olsa Türkiye'de yaptırırım. Çok yanlış bir uygulama, çok yanlış bir deyim. Ya Türkiye'ye gidemezseniz ya Bulgaristan'da, Sırbistan'da kalırsanız. Türkiye'ye gittiniz. Dürüst ustaya geleceğinizin garantisi var mı? Sizlere soruyorum. Kendimizi eleştirmekten utanmamalıyız. Evet, aynı zamanda Petlas'ın ana bayileri arkadaşlar kendileri. Petlas lastik istiyorsanız Petlas veyahut da başka lastik istiyorsanız başka lastikleri de sipariş verip taktırabilirsiniz. Ama Petlas yerli marka bizim gerçekten bunlar iyi bir lastik arkadaşlar. Biliyorsunuz. Siz Petlas istemiyorum, başka lastik istiyorum diyorsanız onu da tabii ki taktırabilirsiniz. Hemen şöyle ön tarafa doğru geçiyoruz sevgili takipçilerimiz. Burası çok büyük bir alan arkadaşlar. İnanın arka tarafta galeri bölümü, bu tarafta lastik bölümü, park yeri, artı içeride tamirhane, kaporta boya. Hemen şöyle sayfalarından takip edebilirsiniz. Google'den adresine ulaşabilirsiniz. Yine burada araçlar var. Burada lastik bölümümüz, lastik servisi burada sevgili takipçilerimiz. Buyurun efendim. İzine gidecek olan vatandaşlarımız mutlaka ve mutlaka araçlarınızın lastiklerine, servisine, suyuna, yağsına baktırın arkadaşlar. Dediğim gibi uçak biletleri pahalı, araçla gitmek istiyorum diyenler mutlaka buraya uğramalarını tavsiye ediyoruz. Araçlarınızı yola çıkmadan mutlaka bir tamirhaneye, illaki burası değil efendim, gittiğiniz tamirhaneye aracınızı baktırmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, şu anda görüyorsunuz Full çalışmalar devam ediyor. Burada araçlar tamir ediliyor. Servisleri yapılıyor. Frenleri değişiyor. Aklınıza gelebilecek A'dan Z'ye her marka aracın tamiratı yapılıyor. Pikkılından tutun da kaportasından, boyasından her işlemin yapıldığı bir merkez burası sevgili takipçilerimiz. Yani yok yok araçla ilgili A'dan Z'ye bulabileceğiniz ikinci el araçlar, tabii ki galeri bittikten sonra birinci el araçlar ve sizlere daha büyük kapsamlı bir hizmet verecek tabii ki Speed Car. Biz şöyle etrafı sizler için biraz görüntüledik sevgili takipçilerimiz. Önümüzdeki haftalarda yine burada yayınlarımız olacak. Bakın burada mesela kaporta ile ilgili şöyle araçlarımız, sigorta ile ilgili tüm işlemleriniz yapılıyor. Siz sadece kağıtlarınızı ve aracınızı buraya teslim etmeniz yeterli oluyor sevgili takipçilerimiz. Evet. Evet, şimdilik yayınımızı burada sonlandırıyoruz sevgili takipçilerimiz. Sizler de dediğim gibi aracınıza herhangi bir işlem yaptırmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka buraya gelebilir. Araçlarınızla ilgili, lastiklerinizle ilgili tüm bilgileri, tüm tamirle ilgili, kazayla ilgili biraz önce bahsettiğim gibi izine gidecek olanlar ikinci el araç alacağım ama hangi aracı alacağımı bilmiyorum veya ödeme şartları nasıl diye düşünen arkadaşlar burada yine taksitle ödeme imkanı var. Sizlere hepinize şimdilik yine tekrar buradan hayırlı bayramlar diliyorum efendim. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.